Numan bin Beşir radıyallahu anh şöyle diyor. Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ya saflarınızı düzeltirsiniz ya da Allah Teala'nın yüzlerinizi ayrı ayrı taraflara çevireceği muhakkaktır. Çok önemli bir konu. Safların düz olması, camide cemaatin uyumlu olması, nizam ve intizam içerisinde olması. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya saflarınızı düzeltirsiniz ya da Allah Teala'nın yüzlerinizi ayrı ayrı taraflara çevireceği muhakkaktır. Yani aranıza ihtilaf girer. Birbirinizle anlaşamazsınız. Müslümanlar bir araya gelemez diyor. Bugün olduğu gibi bakıyorsunuz Müslümanlar bir birlik sağlayamıyor. O zaman belki camideki saflardan başlamak lazım. Saflar düz olacak, sık olacak ki toplum hayatında da insanlar birlik ve beraberlik içerisinde olabilsinler. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Kâmet getirildi diyor namaz için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize doğru döndüler ve saflarınızı dosdoğru tutunuz ve birbirinize sımsıkı yapışıp aranızda boşluk bırakmayınız. Safın bir düz olması bir de sık olması. Şüphesiz ki ben sizi arkamdan da görüyorum. Yani ben önüme döndüm de siz görmüyorum zannetmeyin. Efendimizin mucizelerinden birisi. Ben diyor arkamdan da sizi görüyorum. Sizin eğriliğiniz, yamukluğunuz, düzgünlüğünüz veya namazdaki huşunuz ve rükûnuz bana gizli kalmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla sık tutun saflarınızı, düz tutun buyuruyor. Bunu da kâmet getirildikten sonra söylüyor. Demek ki kâmet getirilirken veya getirdikten sonra bu şekilde imam cemaati düzeltecek, saflarını düzgün hale getirecek. Safları dümdüz tutmaktan maksat safa girenlerin bir hizada bulunması, safta aralık bulunuyorsa kapatılmasıdır. Saflar dolu, aralıksız ve boydan boya tam olmalıdır. Ön saf dolmadan arka safa geçilmemelidir. Bu şekilde önden doldura doldura, yani tam bir nizam ve intizam içerisinde. Önceki saf bu şekilde dolmadıkça ikinci safa, o da dolmadıkça üçüncü safa durmak doğru değildir. Bununla ilgili Efendimizin uyarıları var, ikazları var. Çok önem vermiş bu konuya. Bugün biz de öyle yapmamız gerekiyor. Safların düz olması, dolu olması, baştan sona doğru nizamlı, intizamlı olması önem arz ediyor. Yüzlerin ayrı ayrı taraflara çevrilmesi, kalplerin birbirinden dönük olması, yani Müslümanlar arasında kin ve düşmanlığın peyda olması demektir.
Demek ki namaz saflarının bozuk olmasına kalplerin bozukluğu gibi şiddetli bir ceza verilmektedir. Allah'ın huzurunda Peygamber Efendimiz melekler gibi saf saf durun diyor. Melekler Allah Teala'nın huzurunda saf saf böyle çok nizamlı durdukları için müminler de onlara benziyor. Müminler de Allah'ın huzuruna çıkıyor çünkü namazda. Müslümanları en fazla bir araya getiren amel namaz olduğundan onların dirlik ve düzenleri namazın nizam ve intizamını güzelce muhafaza etmeye bağlanmıştır. Namazı düzgün kılarsa bütün işleri de düzgün olur Müslümanların. Cemaat, namazdaki cemaati düzgün olursa toplumu da düzgün olur. Kâmet getirilirken ve kâmet bittikten sonra namaza durmadan evvel safları düzeltmek gerekir. Bu esnada imam cemaate doğru dönerek safları düzeltmelerini söyler. Safları düzeltmek ise vaciptir. Safları düzeltmek vacip görülmüş. Peygamber Efendimizin bu kadar ihtimam vermesinden, ikazlarının çok olmasından dolayı Hazreti Ömer hatta cemaat büyüdüğü için onun zamanında cemaatin arasında, arkalarda, safların orada görevliler tayin etmiş, vazifeliler. Onlar safları güzel düzeltiyorlar. Çünkü imam arka saflara geçemiyor. Düzeltiyor ve tamamdır ey halife, saflar düzeldi dedikten sonra namaza dururmuş. Demek ki bu işe bu kadar önem verirlermiş. Bugün buna çok ihtimam göstermiyoruz. Camilerimizde bunu görüyoruz. Bu düzenin, intizamın önemini idrak edememişiz veya bu önemi kaybetmişiz. Bu idraki, bu şuuru kaybetmişiz. Öyle anlaşılıyor. Bunu tekrar kazanmak gerekiyor. Tekrar saflarımızı düzgün ve sık tutmaya, nizama, intizama dikkat etmemiz gerekiyor. İbadetimizde böyle bir düzen, intizam olursa hayatımız da düzenli olur. Hayatımız düzenli olursa biz de kuvvetli ve zengin oluruz. Güçlü, kuvvetli oluruz. Yaptığımız iş sağlam olur. Şimdi bakıyoruz hiçbirimizin yaptığı iş sağlam değil. Ne zanaat ehlinin yaptığı işi sağlam yapıyor. Baştan sağma hemen bir an önce işini yapıp para almak, çok para kazanmak. Yani kalitesiz işle çok para kazanmak peşinde koşuyor. Eğitimcimiz işini tam yapmıyor. Eğitim işinde işte hakkını vermiyor. Vaktinde dersine gelmiyor, vaktinde çıkmıyor. Zamanını iyi değerlendirmiyor. Talebesiyle güzel ilgilenmiyor. İmamımıza bakıyoruz, cemaatiyle, camisiyle güzel ilgilenmiyor. Yani nereye gitsek yaptığı işi sağlam yapan, üretimi yapan, sağlam yapan, ziraat yapan, ziraatta işini sağlam yapan, işte kaliteli sebze meyve üreten, zararlı ilaçlardan, katkılardan, hormonlardan uzak duran bu tür anlayışlar maalesef kaybolmuş durumda.
Bizim ibadetimiz de bu intizam, nizam, düzen başlarsa hayatımıza da yansır. Hayatımızın her alanında da yaptığımız işi düzenli yaparız, intizamlı yaparız, sağlam yaparız. Vazifemizin hakkını veririz. Bunun neticeleri de tabii ki güçlü bir toplum olmak, kuvvetli bir toplum olmak, üstün bir toplum olmak olarak Cenab-ı Hak bize lütfeder.